İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Bu Karate Federasyonu yapılanmalarıyla ilgili olarak üçüncü bahsetmek istediğim konu eğitimdeki hiyerarşik yapı. Şimdi biliyorsunuz KYU ile başlıyoruz aşamalarda. Daha sonra Dan geliyor siyah kuşak seviyesinde. Oradan antrenörlük, hakemlik, oradan da teknik kurullara gelinmesi lazım. Yani teknik kurullar eğitimde bir federasyon kan ve can damarlarıdır. Teknik kurullar gelişimleri, dünyada bakış açıları, modelleri ne yapar? Öğretir, uyarır. Der ki bu yıl biz şu şu katalardan kendimize örnek aldık, onları uygulayacağız. Şu teknikleri yapacağız. Artık yapılanmalar Senno senden Gono Sen'e geçti, Gono senden Tayno Sen'e geçti, diye var diye tek ataklar, çift ataklar diye teknik kurul güncel olayları ne yapar? Camiayla paylaşır, antrenörlerle paylaşır, hakemlerle paylaşır. Puan alınan alınmayan teknikleri, kurallar üzerindeki mütalaları yapar. O bakımdan teknik kurulların bir an evvel hayata geçirilmesi, işlevsel hale gelmesi gerekmektedir. Demek ki KYU, DAN, hakem, antrenör ve teknik kurulu. Ondan sonrası da yukarısı milli takım.